Çocuk insan organlarının bir maketini yalnızca bir kez görmüştü ama duvara birebir aynısını çizebilmişti. Hatta tıp profesörleri bile onun yeteneğine hayran kalmıştı. Ancak büyüdüğünde otizmli biri olarak tanı kondu. Bir gün bir reklam panosu devrilip küçük bir çocuğun üzerine düştü. Neyse ki bir doktor hemen yardıma koştu ve çocuğun şah damarının yırtıldığını fark etti. Kanamayı durdurmak için mendil bastırdı ancak adam bir terslik olduğunu fark etti. İleri atıldı ve doktorun elini iti. Bir çocuğun kan damarlarının bir yetişkinin damarlarından farklı olduğunu, bu yüzden baskının biraz daha yukarıdan uygulanması gerektiğini söyledi. Sonra çocuğun gömleğini açtı ve karnına saplanmış bir cam parçası gördü. Hemen suni teneffüse başladı ama çocuğun göğsü hareket etmiyordu. Adam bunun bir tansiyon pnömotoraks olduğunu anladı. Acilen müdahale etmesi gerekiyordu. Bir maket bıçağını ve kalemliğini dezenfekte etti. Doğru noktayı buldu ve kesiyi yaptı. Kalemliği göğsüne yerleştirdi ve çocuk yeniden nefes almaya başladı. Etraftaki insanlar şok içerisindeydi. Kısa süre sonra kurtarma ekibi geldi. Adam çocuğun ağzına bir alet yerleştirdi ve karında ciddi bir iç kanama olabileceğini tahmin etti. Hemen sıvı verilmesi gerektiğini söyledi. Fakat çocuğun damarları çok incedir. Bunun üzerine adam boyun toplar damarı açarak damardan sıvı vermeye başladı. Kalabalık alkışlamaya başladı. Hastaneye giderken adam çocuğun kalp atışında bir gariplik fark etti. Neyse ki kısa sürede hastaneye ulaştılar. Adam doktora kalp taraması yapılması gerektiğini söyledi ama doktor onu içeri almadı. Endişeyle ameliyathaneye zorla girdi ve doktoru uyarmaya çalıştı. Ancak güvenlik görevlileri onu dışarı çıkardı. Ameliyatın ortasında çocuğun kalp atışı aniden fırladı. Doktor adamın sözlerini hatırladı ve hemşireye ultrason cihazını getirmesini söyledi. Göğüs delindi ve açıldı. Sonunda çocuk kurtarıldı. Doktor daha önce ilk yardım yapılmış olmasının büyük şans olduğunu söyledi. Çocuğun ailesi sizin hastanenizden biri kurtardı dedi. Doktor şaşırdı. Meğerse o adam bugün hastaneye iş görüşmesine gelmişti. Ancak geç kaldığı için görüşme şansını kaybetmişti. Hastane müdürü ona yardım etmeye çalışsa da diğerleri otizmli biri doktor olabilir mi diye karşı çıktı. Oylamada çoğu kişi hayır dedi. Bunun üzerine müdür adamı önce yemeğe götürdü. Orada haberlerde çocuğun kurtarılışını izlediler ve adamın neden geç kaldığını anladılar. Sonra müdüre hastane başkanından bir telefon geldi. Başkan bu durum için bir istisna yapılacağını ve işe alımının yeniden değerlendirileceğini söyledi. Yine de bazıları buna karşı çıktı. Müdür de eğer bu adam altı ay içinde bir hata yaparsa istifa ederim diyerek sorumluluğu üstlendi.